Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi klik oyunu oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Hira. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi 50 rebirth yere gidiyoruz. Bir de rebirth atıyoruz. Şimdi
Hayır, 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 hayır.
yok, daha yoktur.
Yes.
Spider adam diyor, Spiderman neredesin? <laughs> Bazı kişiler var ya.
Arkadaşlar yine klik yapmaya başladım.
Hira oyuna girdiğim gibi basıyor. Arkadaşlar bugün bu arada petleri
Abi bir tane pet açsana.
şimdi değil Hiracığım. Şimdi 25 500 yapıyorduk. Şimdi gördüğün gibi 15 k'lik yumurta atıyoruz.
Nereden biliyorsun?
15 k'lik atıyor. Aa, bizim yerimiz açıldı. Parolanın mekanı.
Abi biz tek miyiz? 2, 3.
Bu arada gelecek videoda annem geliyor.
Her şeyi aç. Petlerini kullan.
Pet deniyorum. Vardır var. Petimiz var. En iyi petleri çıkardım. 30'lu verdi lan. 30'lu veriyor artık. Her zaman daha güçlü oluyoruz. Daha güçlü pet. Daha güçlü bas. Daha güçlü 30'lu falan veriyor klik.
Klik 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 klik.
Bugün oyunu 50 rebirthli yere geçiyoruz. Hira bu arada gördüğün gibi her yerde Hira basıyor. Hira benim adım Koşmak. Soyadım Koşmak. Aynı.
Klik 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 klik.
Başladı. Hadi. Bu arada geceye yeni yeni videolar çekiyoruz yeni oyunda.
Ne oldu? Hadi lan üçüncüyüz be. Çek şunu.
Arkadaşlar gördüğün gibi lan oyundan çıkıyorduk.
Arkadaşlar üçüncüyüz ya.
Lan ne oldu, ne oldu? Lan. Ya bas bas bas.
Arkadaşlar ne kadar bastıkça o kadar hızlanıyoruz.
Evet.
Ortaya git, daha hızlısın. Köşede sıkış.
Adam geriye gidiyor lan.
Adam geçtik. İkinciyiz. Lan bir adam daha geçti arkamızda.
İkinci miyiz?
Evet. Görmüyor musun?
Aha, prolar geldi.
Aa vallahi prolar geldi. Prolar bizim sabahtan beri geçeceğimiz yolu tek de geçiyor valla.
Ama niye o kadar durdu lan kız?
Adam durdu adam. Lan kız da durmuş harbi.
Donmuş.
Oyunun çökecek şunlardan. Rabbit atan mı yolda?
Evet. Evet, evet, evet kesin.
Çok az kaldı ama. Çok az kaldı.
En ortadayız, görmüyorsun.
Çabuk hız. Biraz daha hızlan geliyor geliyor yaratık geliyor. Rabbit atacak.
Aa, yaratık buradaymış, benim haberim yok. Neredeyiz biz?
Biz buradayız.
Lan böyle hızlı yapıyoruz.
Ya bas. Lan dur ben göremiyorum. Çabuk Rabbit Rabbit.
Ya niye çektin Muhammed?
Çekemedim. Çok az kaldı. Şimdi bak.
Çekmişsin Rabbit.
He? Çok az kaldı.
Yes. Pet aç bir tane, pet aç.
Çabuk bas bas. Pet açamıyorum.
Niye?
Bakayım. Şimdi açmayacağım. Daha güçlü pet açacağım. Güçlü petler var. Onlardan açacağım.
En güçlüsü hangisi?
Ya senin kafana onlarla takma. Rabbit atıyoruz. Rabbit atıyoruz.
Hayır, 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 yolda.
Yolda değil. Attım.
Ya ne kadar salaksın.
Atamadım.
Attın. Ha, oldu Muhammed.
Arkadaşlar geldik. Ben su içip geldim. Gördüğünüz gibi. Lan adamın bize aynı ama gözlüğü var. Ha, bu adam gözlüğü mü yoksa petin gözlüğü mü? Tabii ki pet. Bu arada gördüğünüz gibi daha hızlı yapıyoruz.
Rabbit çektik.
Evet arkadaşlar.
Bir elimle bassam olur mu?
Lan hepsi oraya gidiyor. Biz proları bir yerlere basma. Çok halle var. Şöyle.
Sen de buraya gidersin.
Yok ben gitmeyeceğim. Ben prolar mekanına gideceğim. Daha 90 saniye var.
Arkadaşlar ben 5 elimle.
Hemen şuraya gidin.
Hayır, hayır, hayır.
Prolar mekanına gitmek. Daha 90 saniye vardır, onlara gideceğiz. Hemen şuna geçelim.
Hayır ya, hemen ona açıldı onunki ha.
Al açılmadı. Lan son anda girdik ya.
Klik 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 klik.
Görüyor musunuz? Ekranda bir sürü klip var. Onların hepsi İran'ın. Arkadaşlar geldik. Yine.
Git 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 git. Neredeyiz lan?
Lan görmüyor musun? Direkt geçtik oyunu.
Ne, bu muyuz?
Bu.
Lan biz nasıl bu rabbit çektik?
Onlar değil, bir prolar mekanda yavaşız. Biz şu an noob mekanına girdik. O yüzden nooblar geçmişiz yani.
Bu sefer de hackerlarkine girelim. Çark çevir. Çark çevir.
Çark mı? Bakalım şuraya.
Dur dur dur.
Hadi lan iyi bir şey gelsin.
Ne geldi?
Ne geldi anlamadım.
Ne gelmiş? Dur.
Yine çevirdin.
O adam çevirdi.
Hayır, ben bastım.
Hayır, adam çevirdi ama. Bir kez çevirebilir. Bize ne gelmiş bilmiyorum. Pro'dan mekanı açıldı. Bu arada oyunda kod var. Gizli koddan bir kere videosunu çekeceğim arkadaş. Lan bir yerle basınca 30'lu verdi. Yemin ederim.
Lan!
Arkadaşlar geldik. O kızı gördün mü Hira uçuyordu. Lan bunlar nasıl şimdiden başlamış? Çok elle başlamış.
Arkadaşlar çok hızlıyız. Ama en sonuncuyuz.
Pro'ların mekanı olduğu için biraz.
Prolarda ne var Muhammed?
Pro'larda da biraz daha yavaşız.
Niye?
Ne niye? Pro işte pro.
Ne oldu?
Canavar yakaladı.
Ama canavar gelmedi.
Geldi atlaydı gül.
Yumurta aç be.
Pet mi? Bakalım kaç TL'lik? 5 K diyor K. Biz o kadar yapamayız. O yüzden 5 kilo aç.
İşte 5, bizde de 5K var.
O değil değil budur. Kazanı yazıyor ya.
O en iyisidir.
Yok. Bu en iyisi.
Hangisi en iyisi?
Bunu açamıyorum.
O kaç K istiyor?
Robux'ludur.
Ondan önceki en iyi.
Ondan önceki 5K. 5
Hadi lan 5K yapalım hadi.
açamıyoruz.
Kod al.
Dur, dur, kod mu biliyorum?
Videoyu durdur, kod al.
Şunu çıkardım. Şu 990. Ben olmuyor, takamıyorum.
En iyileri bence ondan.
Bence şunu.
Kaç tane var bir çabuk bak.
Ben şunu takmak istiyorum.
Ha taktın.
Taktım ama bakalım nasıl görünüyor. Lan takamıyorum.
3 tane var. 3 tane var işte.
Yo yo. 3 tane var ama ben bunu takamıyorum.
Tamam bir tane çıkar.
Çıkarıyorum da olmuyor.
Ha oldu.
Heh.
Bak air oluyor.
İzledim. Lütfen. 2 bu 1 bu olsun.
Bak bir.
Şimdi daha, daha hızlıyız.
Oldu da. Şimdi git. Gitsene açılmış.
Lan pes. Lan ustana bas bas.
Pet açacağım.
He ya daha açamıyorum. Bir yerle niye basıyorsun?
Hira'yı görüyor musunuz arkadaşlar? Burada bir sürü yer görünüyor. Hepsi Hira'nın.
Ay vallahi elim koptu.
Ben basıyorum şimdi.
Ahmet ne yapıyorsun? Hadi Mahmut ikimiz de dört elimize basalım.
Hadi lan. Bakalım dur.
Açılmış.
Açılmış buralar.
Koş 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 koş.
Adamlara bak.
Bunlar çok pet açmış. Çok oynuyorlar onlar.
Biz de çok oynuyoruz. Bugün bir sürü rebirth atıyoruz ve 50'li yere geçiyor. Başlattı. Daha da ila yarış başlamadı. Klik klik.
Ay falan falan klik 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 ikili ver. Az önce üçlü veriyordu lan.
Lan 3'ü vermiyordu.
Üçlü veriyordu.
Bu ikilere bakma kocaman. Artı ikilere bakma. 20 veriyor. Bir klik yazınca 20 veriyor. Aa başlıyor başlıyor. Dur Hira dur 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 dur. Yapma yapma. Can.
Çok iyi başladık. Ama bir kız jet. Resmen jet. Bildiğiniz arkadaşlar.
Ben böyle bir tanımayacağım.
Atamıyorsun zaten. Basma rebite.
Basmıyorum bunu, zıplaya basıyorum. Adamlar şu an var ya uçuyorlardır. Önce arkaya geçen adam birinci olmuş ha.
Abi en arkadayız be. Abi birinci durdu.
Abi deme. Lan birinci var ya işte ve duruyor. Bas bas çoklarla bas sen.
Başka şeylere giriyor. Bildiğiniz birinci deli.
Prolar geldi. Birinci var ya bir şey yapamıyor duruyor. Geriye gidiyor. Dur bir.
Geriye gidiyor.
Lan biz durduk. Canavar şimdi uçuyordur belki. Lan bu geriye gidiyor.
Canavar nerede?
Kırmızılı bizi geçince. Hı. Hadi bir öldü adam.
Belki canavarın yanına gitmiştir orada.
Adam canavarın yanına gitti. Ölmedi.
Canavar nerede? Aha. Aha canavar gelmiş. Uç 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 uç.
Bir türlü bu prolar mekanını geçemedik.
Abi canavar çok korkunç abi.
Hiç korkunç değil.
Biz de orada durmuşuz. Aa, geliyor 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 geliyor.
Böyle buradayız buradayız. Panik yok, panik yok, panik yok.
Geliyor canavar geldi.
Panik yok. İşte ölme paniği. Uçuyordu önce.
Oha dönüyoruz dönüyoruz.
Böyle.
Uçu şimdi hızlandıralım.
Pet daha açamayız.
Aç ya.
Tamam hadi. Arkadaşlar bu sizin için gelsin.
Durun bir pet aç. Bu arkadaşlar için gelsin.
Noob ne olur ne olur gelmesin.
Bunda benden bir tane var. Niye takacağım ki? Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Bye bye.
Bye.